Spor Yayın TV'den gün ortası haber bülteninden herkese merhaba. Beşiktaş, Trabzonspor maç hazırlıklarına başladı. Beşiktaş, Spor Toto Süper Lig'in 25. haftasında deplasmanda Trabzonspor ile oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarına başladı. Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinde teknik direktör Samet Aybaba yönetiminde gerçekleştirilen antrenman ısınma koşuları ile başladı. Daha sonra iki gruba ayrılan oyuncular ayak tenisi ve 5'e 2 çalışma gerçekleştirdi. Antrenman yapılan şut çalışmaları ile noktalandı. Tedavilerine devam eden İsmail Köybaşı, Uğur Boral, Hilbert ve ağrıları olan Veli Kavlak ile milli takım kampında bulunan Muhammed Demirci antrenmanda yer almadı. Almeida düz koşu yaparak antrenmanı tamamladı. Sakatlığı geçen Dentino ise takımla birlikte çalışmalara katıldı. Öte yandan ayak tenisi maçında kazanan takımın oyuncuları Emre Özkan, Dentino ve Emre Metin Sevinç fotoğraf çektirdi. Teknik direktör Samet Aybaba ise idmanı takip eden basın mensupları ile bir süre sohbet etti. Beşiktaş Trabzonspor maçı hazırlıklarına yarın yapacağı antrenmanda devam edecek. Ufuk Özerten bütün suçları hakemlere yüklememek gerekiyor. Türkiye Futbol Federasyonu 1. Başkan Vekili Ufuk Özerten, son haftalarda yaşanan hakem hataları konusunda bütün hataları hakemlere yüklememek gerekiyor. Hakemleri bu kadar acımasızca eleştirmenin anlamı yok, dedi. İstanbul'da gerçekleştiren kulüp lisans ve mali fair play stadyum ve güvenlik toplantısına katılan Özerten, çıkışta medya mensuplarının sorularını cevaplandırdı. Spor Toto Süper Lig'de son haftalarda yaşanan ve kulüplerin büyük tepki gösterdiği hakem hataları konusunda konuşan Özerten, bu durum yeni mi oluyor? Geçen yıl da böyleydi, 10 sene önce de böyleydi. Bunları düşünmek lazım. Öyle goller kaçıyor ki golleri kaçıranlar kimsenin bir şey dediği yok. Kendi kalesine öyle goller atılıyor ki bunlara da kimse bir şey demiyor. Hakemleri bu kadar acımasız eleştirmenin anlamı yok. Ancak nedense hep hakemler günah keçisi haline getiriliyor. Art niyetli hakem varsa üstüne gidelim, onu halledelim. Ancak bütün günahı da hakemlere yüklemek hoş olmuyor. Tabii ki burada hakemlerimizin de karşılaşmaları çok dikkatli bir şekilde yönetmeleri gerekiyor diye konuştu. Fenerbahçe ceza aldıran taraftarları kendi görüntüleri ele verdi. Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda 21 Şubat'ta oynanan UEFA Avrupa Ligi 2. tur rövanş maçı Fenerbahçe Bate Borisov karşılaşmasında sahaya paraşütle fişek attıkları iddiasıyla gözaltına alınan taraftarları internette yükledikleri kendi görüntüleri ele verdi. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün şikayeti üzerine soruşturma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Gasp Büro Amirliği ekipleri internette yüklenen görüntülerden kimliğini tespit ettiği 10 taraftarları gözaltına aldı. Bir başka taraftarlar tarafından kayda alınan görüntülerde maç öncesi bir araya gelen taraftarlar toplu halde stada doğru yürüyor. Bir aracın bagajından dağıtılan fişekler aynı anda ateşleniyor. Gökyüzünü aydınlatan fişekler yavaş yavaş yere düşüyor. Gasp Büro Amirliği'nde sorgulanan şüphelilerden 3'ü yaşı küçük olduğu gerekçesiyle Çocuk Koruma Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Olaylarla ilgili ifadeler alınan şüphelilerin işlemlerin bitmesinin ardından adliyeye sevk edilmeleri bekleniyor.
Bülent Korkmaz bir an önce tehlikeli bölgeden uzaklaşmak istiyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Teknik Direktörü Bülent Korkmaz, ligde bulundukları konum itibariyle düşme korkusu yaşadıklarını fakat birkaç maç kazanıp bir an önce tehlikeli bölgeden uzaklaşmak istediklerini söyledi. Langa tesislerinde basın mensuplarına açıklamalarda bulunan genç hoca, gidişatlarının kötü olmadığını, sadece kazanmadıklarını vurgulayarak son haftalarda iyi oynuyoruz fakat istediğimiz sonuçları alamıyoruz. Son 3 maçta takım halinde iyi oynamaya gayret ediyoruz. Saha içinde final paslarını değerlendiremedik. Bu takım için büyük eksiklik. Bazı maçlar vardır, taktiğine de üzerine çıkar. Herkes her şeyini ortaya koyarsa maç kazanırız. Bazen tek pozisyona girerek maçı kazanabilirsiniz. Burada oynanan ziyade maç kazanmamız lazım. Oyuncularımız da bunun bilincinde. Biz kazanmak için gerekeni yapacağız dedi. Genel Müdür Baykan Nevin ile gurur duyuyoruz. Avrupa şampiyonu olan milli atlet Nevin Yanıt, Spor Genel Müdürü Mehmet Baykan'ı makamında ziyaret etti. Genel Müdür Baykan, Nevin Yanıt ile gurur duyduklarını söyledi. İsveç başkenti Göteborg'da düzenlenen Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası'nda 60 metre engellide Türkiye rekoru kıran altın madalya kazanan Nevin Yanıt, Genel Müdür Baykan'ı makamında ziyaret etti. Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Mehmet Terzi ile Nevin Yanıt'ın başarılı antrenörü Cüneyt Yüksel'in de hazır bulunduğu ziyarette Nevin Yanıt Baykan'a çiçek verdi. Aybaba, ben olsam oyuncularımın hepsini milli takıma alırdım. Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinde basın mensuplarıyla bir sohbet toplantısı gerçekleştiren teknik direktör Samet Aybaba, oyuncularıyla gurur duyduğunu söyleyerek ben olsam hepsini milli takıma alırdım dedi. Aybaba hafta sonundaki rakipleri Trabzonspor'un Kasımpaşa karşısındaki puan kayıplarını ise Trabzonspor büyük bir takım, iyi oyuncuları var. O gün gününde değillerdi. Her maç çok önemli, çok iyi hazırlanmak lazım. Trabzon zor deplasman. Ona göre hazırlanacağız. Bu mücadele en zor maçımız olacak dedi. Samet Aybaba takımda yer alan bütün oyuncuların milli takımı hak ettiğini söyleyerek milli takıma Beşiktaş'tan kimi alırdınız sorusuna ise hepsini diyerek yanıtladı. Aykut Kocaman'ı anlıyorum. Aybaba derbi maçı sonrasında Aykut Kocaman'a hakemden daha çok kendimiz hata yaptık açıklamalarını ise Aykut Hoca gerçekten sevdiğim, saydığım ve kaliteli bir insan. Açıklamaları çok doğru. Onu en iyi anlayan benim. Hakemlere ne işimiz var? Hakem ayrı bir müessese. Doğru da yapacak, yanlış da. Biz de yapıyoruz. Herkes hata yapıyor. Biz hep saygılıyız. Aykut Hoca her zaman olduğu gibi doğru yapmış ifadelerini kullandı. Maçın son saniyelerinde Olcay Şahan'ın attığı gol konusunu değinen Samet Aybaba uzun bir mesafe ve güzel bir gol. Kendisine ama ne gol attın diye sordum. Kendisi bana bir topu gol olmaktan son anda kurtardım. Onu niye söylemiyorsun dedi. Olcay şeytanlık düşünüyor. Kayserili ya bir tane de çıkardığını söylüyor diye konuştu. Bugünlük bu kadar sayın seyirciler. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.